Ha. Anladım. Şimdi içeriye girmeyeceğim. Okey. İki tane daha. Tamam.
Dikkatli ol, dikkatli ol.
Tamam da yanımdasın. Sen oraya git, ben buraya gideceğim. Alo. Alo Eymen. Ben.
Evet, burası neresi? En son hatırladığım şey.
Her yer aynı yer.
Ama yatak değişik.
Burası neresi?
Ya bu ne ya? Bu ne?
Çatı katı.
Galiba.
Eyvah. Boşa mermi almışım. Mermilerimi çıkartmış.
Var ya bunlar çok kötü.
Yanımdasın. Yine de bir şey çıkartmış. Yine de. Bunların hepsi bozulmuş. Ayarı gitmiş. Her şey gitmiş.
Ben...
Camını kırmışlar. Ayarını da bozmuşlar.
Evet.
Telsizi kırmış.
Kas bile gitmiş. Silah mermisi ne olmuş?
Abi. Ya bunu da yeni, yeni yapmıştım. Şuna bak kırılmış.
Kaskı bile yapmışlar.
Şuna bak kırılmış.
Bıçak da artık öldüremiyor gibi görünüyor.
Çok kötü.
Silahın da mermisi yok.
Tam ortasından kırmışlar.
Evet.
Bu ne ya?
Bunlar çok kötü olmalı. Bunların yakalamanın hiç yolu yok bence.
Bilmiyorum. Yanıma yedek mermi al. Ya ama bile almışlar. Dur, sis bombası. Onu da almışlar.
Ya bende bir...
Ayağımdaki sis bu.
Dur bende flashbang vardı.
Onu çoktan almışlar.
Onu bile almışlar ya.
Kaldır. <laughs> Artık burada tıkılıp kaldık.
Evet ama
Ya bizi öldürürlerse? Ya biz evlenecektik ya. Artık biz evlenecektik ya. Şimdi hiçbir şey olmadı. Bu ne ya, bu ne? Bak bak dur az. Şunu... Ya.
dur bir dakika, bende bir malzeme.
Bizim hani şöyle böyle kapıları açmak için bir şeyler oluyor ya. Böyle işte onu bunun içine koymuştum.
Levye mi?
Böyle hani böyle toka, tel toka.
Ha tel.
Ondan 5 tane koymuştum içine, onu bile almışlar. Onu bana çaldılar.
Bende burada bir şey vardı sanki. Nerede bu? Heh. Şuralarda bir yerlerdeydi. Tamam.
Uf, bunu da almışlar ya.
Ben şöyle jetpack saklamıştım.
Ay, paramı bile almışlar. Fakir kaldım.
25 milyon param gitti. Cüzdanımı almışım. İçinde cüzdan saklıyordum. Tel tokalarımı koymuştum.
Aa, burada
Ben de bir kuruş bile saklamamışlar. Ah ya.
bende 1 lira var. 1 lirayla sakız bile alınmaz. 1 lirayla anca şey alınabilir, sakız.
Eymen. Buradan çıkmamız gerekiyor.
Burası buz gibi ama.
Sen kimsin?
Evet.
Ben o adamlardan biriyim. Şimdi beni iyi dinleyin lan. Benim ismim Karista. Karista. Bana Karista derler. Mermin yok evladım. Onlar kuru sıkı değiştirdi.
Kuru sıkı mı? Dur bir dakika. Kuru sıkı diye bir şey olmaz. Olur da. Kuru sıkı değil ki. Bakayım.
Sahte mermi de var. <laughs>
Sahte mermi ha?
Ben gidiyorum.
Kaskı mı bir ya?
Ne güzel evlenecektik. Aa, bunu almayı unutmuşum, pardon.
Ay canım. Dışarıyı çok özledim ya.
Ne güzel.
2 gün sonra.
Çok çok susadım.
Evet, bir gün daha su içmezsek böyle.
Artık yutkumu yutamıyorum bile ya ağzım kurusundan.
İşte şunları çağırsana, yemek getirsinler.
Of! Aklıma bir şey geldi. Eskiden çocukluktan beri kartopu oynardık ya.
Bence de. Ne güzel karlar, dağlar.
Evet. Ama artık.
Yer altından kalsak.
Yeraltı beton.
Doğru ya. Beton. Sesi geliyor.
İyi misiniz? Ben Kraliçe Elizabeth, iyi misiniz?
Evet.
Çok açsınız değil mi?
Evet.
Susuzluktan öleceğim.
Evet, bir gün daha susuz kalırsak ölürüz.
Çabuk gelin ya. Malzemeleri de alın, tamir ettiririz.
Tamam.
Malzemelerinizi alın, bıçağınızı bilmem nenizi alın. Çabuk benimle gelin. Özür dilerim, birkaç gündür sizi arıyorduk. Evin her yerini, bahçeyi bile arattırdım sizin için. Köyü bile arattırdım ama sizden bir iz bulamayınca üst kata bakmaya karar verdim. Tüm askerlerim geldi ve onları yakaladılar. Şu an prensesi aldık.
Dikkat et, burada birileri var.
Burada kötüler var.
Nasıl? Biliyoruz. Zaten onu etkisiz hale getirdik. Siz haklıydınız. Şu odadaydı.
Ben gerçek mermimi alabilir miyim acaba? Gerçek mermer.
Evet ben.
Ben bilmiyorum ki.
Evet orada olduklarını ben
İçinde sahte mermer var.
Ha.
görmüştüm. Ama arkamdan...
Cepte vardı. Al.
Evet ben hatırladım.
Gelin.
Orada olduklarını gördüm. Arkamdan biri geldi beni buldu.
Buradaydı. Şu dolabın içine atmışlardı prensesi. Biz de onu aldık, şu an aşağıda. Al, sizi bekliyor. Sizi çok özlemiş. Gidebilirsiniz.
Evet ya uzun zamandır onu arıyoruz.
Evet.
Bir şey unutmuşum. Ben de gördüm.
<gasps> Oh, sizi çok özledim yardımcılarım ya.
Ben de.
Seni de çok özledim. Sana sarılacağım.
Sizi çok özledim. Benim en iyi yardımcılarım.
Ben de.
Tüm eğitimlerden geçen ve sizi aç susuz bıraktım. Buyurun bir yudum suyundan için, can suyu.
Gerçekten mi?
Evet.
Su içme. Ne suyu?
Can suyu.
Hayır, ne suyu? İçme.
İçme ya, Allah Allah. Can suyu deniliyor. Tamam kız. Em demedik. Tamam.
Ver ya ver.
Daha içme. İçersiniz can suyumu. Neyse.
Güzel.
Sizi çok özledim yardımcılarım.
Seni nasıl yaptılar?
Ben de.
Birazdan size boynunuza bir taç takacağız. Yani nasıl diyeyim? Öyle bir madalyon takacağız. Beni kurtarmaya cesaret ettiniz ve beni çok sevdiğinizi biliyorum ve bu yüzden size bir hediye vermek istiyorum. Askerler, tüm köyü çağırın buraya.
Çünkü.
Tamam ben bunu çocuk oyuncağı hemen yaparım.
Dur bakayım. İkinize de takacağım. Allah Allah.
Çünkü mü?
Evet.
Dedim.
Evet.
Allah'ım şükürler.
Tüm herkesi çağıracağız demek istiyor.
Allah'ım şükürler olsun. Sonunda o madalyonları kazandım.
Oh hayır. O madalyonlar aslında onlar bir ödül için değil. Onlar gerçek altın. Onlar gerçek altın. Getiriyorum. Benim buzunu sen hak ettin. Sıra Bianca'da.